Geçmiş içeriklerime baktığımda şunu fark ettim. Bir sanat, kültür, edebiyat, kitap kanalı olmama rağmen doğru düz kitap incelemesi yapmamışım. Galiba bir Eylül'le Aşk-ı Memnu'yu incelemiştim. Fakat onlar çok akademik incelemelerdi. Bir okur gözüyle hiç kitap incelememişim. Ben de bundan sonra beğendiğim, sevdiğim, ilgimi çeken ve incelenmeye değer gördüğüm kitapları burada sizinle paylaşmaya karar verdim. Bu formatın da ilk konusu benim çok çok sevdiğim bir hikaye. James O'Barr'dan Karga ya da The Crow orijinal adıyla. Bu bir grafik roman veyahut çizgi roman. Birazdan o konulara da değiniriz. Karga hikayesini, kurgusunu, karakterini ve felsefesini gerçekten çok sevdiğim bir hikaye. Çizimlerini de çok seviyorum fakat bir çizer olmadığım için çizimlerini çok çok da eleştiremeyeceğim. Şimdiden kusura bakmayın. Karga'yı hepimiz filmleriyle biliyoruz. Gerçi 99'da herhalde bir filmi vardı, 90'larda. Bir de yeni zamanda bir film çekildi. Yeni zamanda çekilen filmin orijinal hikayeyle pek bir alakası yok. Eski film birebir kitaptan uyarlanma. Onu söyleyerek başlayalım. Kitabı açıp okuduğum zaman ilk dikkatimi çeken şey edebiyat ve çizgi roman sentezi. Ve burada da James O'Barr'ın aslında kariyeri gözümüze çarpıyor. Kariyerinden kastım şu. James O'Barr Karga'yı çıkarttığı zaman çizgi roman dediğimiz şey işte Marvel'dan, DC'den, Dark Horse'dan ibaretti. Yani belli şirketlerin çok çok büyük bir ana hikaye etrafında çekilen ufak tefek hikayelerin yayınlanmasından ibaretti. Yani bir roman formunda çizgi roman çıkmıyordu. Bunun sebebi de büyük çoğunlukla hiçbir yazar tek başına serbest ve bağımsız bir çizgi roman çıkartma eğilimine girişmedi. James O'Barr bunu ilk akıl eden isimlerden biri ve bu çizgi romanıyla bir ödül aldı. Büyük bir ödül aldı ve dünya yayın sektörünün o kadar etkiliydi ki James O'Barr'ın hemen akabinde birçok yazar bağımsız çizgi roman hikayeleri yayınlamaya başladılar. Karga tabii ki de bir Marvel DC gibi ufak tefek hikayelerin yan yana gelmesiyle oluşmuyor. Bütüncül bir roman, bir edebi roman hatta. Neden roman diyorum? Elbette çizimlerle desteklenmiş veya çizimlerle hikaye anlatılan bir form fakat unutmayın ki roman dediğimiz şey sadece yazılardan, söz sanatlarından ibaret değil. James O'Barr edebiyattan gayet de yararlanıyor. Örnek olarak şöyle göstereyim. Giriş yerinden bir kısım okuyacağım. Bir gün sahip olduğun her şeyi kaybedeceksin. Hiçbir şey seni o güne hazırlamayacak. Ne inanç ne din, hiçbir şey. Boşluğu öğreneceksin. Sevdiğin biri öldüğünde. Tamamen dibine kadar yalnız olmanın ne demek olduğunu öğreneceksin falan diye bir giriş pasajı yazmış ve gerçekten edebi bir pasaj. Ardından bölümleri başlamış. Benim en sevdiğim kapaklardan biri ağıt, acı ve korku şeklinde başlıyor. Ve işte dikkatimi çeken bir şey daha var. Rimbaud'dan bir şiir koymuş. Bayağı gece türküsü. Bir esinti operamsı gedikleri açıyor bölmelerde. Yıpranmış damarların tepesini sarsıyor diye. Rimbaud'un bir şiiri. Yani yazarımız hikayesini anlatırken edebiyattan büyük çoğunlukla yararlanmış. Çizim tarzına baktığımız zaman da şunu görüyorum. Dönemin Amerikan Comics dediğimiz işte bu Marvel'ın, DC'nin çizim tarzları ve karakter tarzlarını anımsatıyor bana. Fakat birazcık daha tabii karanlık bir atmosferde.
Siyah düzlem üzerine çizilmiş, siyahın hakim olduğu bir atmosfer ki zaten hikayeye katkı sağlaması açısından böyle yapılmış. Fark şu, Eric Draven yani karakterimizin adı, Eric'in Crow olduğu bölümlerde birebir normal Amerikan Comics tarzında çizilmiş. Aynı boyama, tarama tarzında çizilmiş. Eric'in geçmişindeki bölgelerde de büyük çoğunlukla pastel çizim tercih ediliyor. Şöyle gibi. Sevgilisiyle olduğu zamanlarda. Fakat burada çok hoş bir detay var. İki hikaye yürüyor aynı anda. Bir Eric'in Crow olduğu zaman başından geçen olaylar. Bir de Eric'in Crow olmadan önce Crow olana kadar başından geçen olaylar. İkinci bahsettiğim olaylarda ilk başta böyle pastelken gittikçe şu forma dönmeye başlıyor. Burada da pastel, hafif pastel, hafif pastel. Son zamanlarda artık tamamıyla eşit karanlık hale geliyor. Bu da galiba James O'Barr'ın birazcık işte postmodern bir tutumla hikaye anlatmaya çalışması. Yani bir hikayenin içinde iki farklı olay işliyor ve iki olay da birbirini destekliyor. Sadece zamansal bağlamda, kurgu bağlamında değil, sanatsal bağlamda ve estetik bağlamda da birbirini besliyorlar ve birbirlerini destekliyorlar. Bu noktada oldukça muazzam bir metin. Okumak isteyenler varsa kesinlikle okuyabilir. Ben çizgi roman çok sevmiyorum normalde. Belli başlı böyle çok çok sevdiğim bir çizgi roman koleksiyonu var. Onun haricinde çok fazla böyle çizgi roman araştırıp taraştırmıyorum. Yalan olmasın. İyi olanları da, gerçekten nitelikli olanları da kaçırmıyorum. Eğer isterseniz çizgi romanlar üzerinde bir kitap listesi hazırlayabilirim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Birazcık da kurgunun kendisinden bahsedelim. Hepinizin bildiği gibi Eric'in kız arkadaşı ve kendisi çete üyeleri tarafından öldürülüyor ve Eric sihirli bir şekilde dirilip bir intikam meleği haline geliyor ve Crow oluyor. Crow'un özelliklerine baktığımız zaman Crow'un yanında her zaman bir karga var ve o karga ölmediği sürece Crow'a zarar veremiyorsunuz. Orijinal hikayede böyle en azından. O karga öldüğü zaman ancak Eric ölüyor. Eric diriltilmesi karşılığında şu sözü veriyor: Ben intikamı aldıktan sonra ölebilirim. Yani Eric'i öldüren iki şey var. Bir, intikamını tamamlaması, bir de tepesinde dolaşıp duran karganın öldürülmesi. Oldukça sert bir hikaye. Hikaye bağlamında da, çizim bağlamında da sert bir hikaye. Eric karakterine baktığımız zaman dinle kafayı çoktan bozmuş bir karakter. Şu yüzden dinle kafayı bozmuş. Tamamen psikanalitik bir yaklaşım yapacağım. Eric günahkar biri değilken kirletilmiş bir insana dönüşüyor ve kirletilmiş bir insanken hala manevi değerlerine saplanıp kalmaya çalışıyor. Çünkü masumiyetini ve insanlığını sembolize edecek başka hiçbir şey yok. İnsan bile değil hikayede. Ölümsüz bir hayalet, bir ruh. Ki zaten hikaye boyunca Eric'e hayalet adam diyorlar. Düşmanları veya şehir efsanesini yayan tipler. Ve bu noktada Eric de tabii ki de her zaman İncil'den alıntılar yaparak cinayet işliyor. Böyle çok ürkütücü bir an. Kendi kafasında oluşturduğu bir adalet sistemi var ve bunu uyguluyor ve bunun doğru olduğunu düşünüp düşünmediğini bile düşünmüyor. Bu noktada da Gerçekten sıkıntılı bir karakter ve güçlü de bir karakter. Bir süper kahraman hikayesi esintisi taşıdığı çok bariz. Buna kızamayız çünkü döneminde çizgi roman deyince akla ilk gelen şey süper kahramanlar. Bu hikaye tamamıyla realistik, fantastik dışı bir hikaye olsaydı şu anda muhtemelen konuşmuyor olurduk. Çünkü o dönemdeki insanlar çizgi romanı birazcık da oyun oynamak gibi görüyor. Yani alt meslek olarak görünüyor. Çünkü para da getirmiyor. Çok küçük paralara çalışıyorlar. Fakat eğlenceli bir iş olarak görülüyor ve ne olursa olsun bir roman yazmaktan, para getirecek bir roman yazmaktan daha basit çizgi roman satmakta, yapmakta. Hikaye oluşturmadan önce James O'Barr benzer bir olayla karşılaşıyor. Kız arkadaşı bir trafik kazasında hayatını kaybediyor ve ciddi bir depresyona giriyor. Tam o sırada da kendini yazı çizi işlerine veriyor. Bir gün evde oturup öyle haberlere bakarken çete üyeleri tarafından infaz edilen bir çift genç aşık haberini görüyor ve buna o kadar çok etkileniyor ki günlerce uyuyamıyor ve bu uykusuzlukların sonucunda da Karga hayata geçiyor. Alt metni de çok sağlam bir hikaye, üst metni de çok sağlam bir hikaye. Hikayenin arka planı da çok sağlam. Bana kalırsa mutlaka bir okuyun. En azından hikayeye bakın. Filmini de izleyebilirsiniz. Filmini izledim ben, kitabını okumaya gerek var mı diyen arkadaşlar için evet arkadaşım var. Çünkü film başka bir şey, kitap başka bir şey. Hikayeyi bilmenin bir önemi yok. Edebiyat veya sinema tüketirken bizim amacımız bir hikaye öğrenmek değil. Bir hikayeyi deneyimlemek. Yoksa hikaye öğrenilmesi gereken bir şey de değil. Hikayeyi deneyimlediğimiz zaman oradan aldığımız lezzet bize bir kazanç getiriyor. Yoksa hikaye bilmenizin bir mantığı yok. Zaten videonun az önce anlattığım hikayenin ne olduğunu. Hikaye bu. İntikam meleğine dönüşen bir adam. Yani Spider-Man <laughs> gibi düşünün. Sadece biraz daha gotik ve örümcek yerine burada karga var. Bu yüzden bana kalırsa ilginiz varsa en azından okuyun. Okültist öğeler benim çok hoşuma gidiyor edebiyat içinde. H.P. Lovecraft'ı sevmemin sebebi de o muhtemelen. Bu noktada Karga benim gerçekten arada böyle alıp alıp bir kere de şöyle bazen oturuyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Bir şey çalıyor arkadan. Hemen alıyorum, çat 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 bitiriyorum ve geri yerine koyuyorum. O kadar sevdiğim kitaplarımdan biri. Size de kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Bu videoyu da birazcık hani daha akademik bir incelemeden veya daha detaylı derin bir incelemeden ziyade kitabı almak isteyip de hani alsam mı almasam mı diyen arkadaşlar için hazırladım. Bir rehber videosu olabilir ya da hiç bilmediğiniz bir kitapla tanışma videosu olabilir. Şimdilik çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Esen kalın, hoşça kalın ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da yorum bırakın. Teşekkürler efendim.